Merhaba arkadaşlar, bugün bir PS3 videosundan, yine bir bilgi videosundan selam, sevgi. Evet, Play'den. Evet, Play PS5, PS4, PS3, televizyon, joystick, tamir servisi, özel servis. Neredeyiz biz? Ankara Yenimahalle'deyiz. Her zaman olduğu gibi. Bu şekilde telefon numaramız. Buraya kargoda olarak gönderebiliyorsunuz. Yurt içiyle anlaşmamız var. Kargo indirimimizden faydalanabilirsiniz. Şimdi bugün yine görmüş olduğum bir hatadan bahsedeceğim size. Evet, şimdi burayı böyle birisi bu düğme basmıyor diye, yani bu joystick, özür dilerim, 3000 serisi makinenin düğmesi basmıyor şeklinde bize müracaat etti. Cihazı bıraktı. Bir yere götürdüğünü söyledi. Bu kadar oluyor demişler. İşte abi bunu lütfen hani bana yapabilir misin dedi çocuk. Fakat ben şimdi söktüm. Böyle iğrenç bir tabloyla karşılaştım arkadaşlar. Bu nedir Allah aşkına ya? Böyle işçilik yapan hala kaldı mı? Hangi çağda yaşıyoruz? Yani bunun normalde bu bende çalışanı var. Başka bir makineden sökülmüş. Bunun arkası şu şekilde. Şöyle. Şöyle bir soket yerimiz var. Sokete ben şimdi flex takacağım. Fakat işin ilginç tarafı burada o olmadığı için flex'in karşılığını da kırmış. Yani bu karşıda geçen beyaz bir nokta var. Point var. Yine bunun gibi. O noktayı da kırmış. Oradan oraya lehim yaparak bunu çalıştırmış. Ama cihaz ne kapat ne aç komutu. Yani bir aç komutunu alıyor, kapat komutunu almıyor. Sonrası bunun ışığı var. Yeşil kırmızı, şu üstteki ışık yanmıyor. Böyle fişten çekerek falan kapatıyorum dedi çocuk. O yüzden bunun yapılmasını istiyorum. Yani böyle hakikaten ilkel işçilik yapan servis diyemem ben böyle yerlere. Sadece kısa günün karını kovalayan, yani ben yapayım aman da ne olursa olsun vatandaşın parasını alayım da geri kalan ne olursa olsun diye düşünen yerler var hala galiba. Veya ben dışarı pek çıkmadığım için bunun gerisinde mi kaldım ne diye düşünmeden edemiyorum. Evet. Şimdi bu bilgi videosunu niye gösterdim size? Tamam, belki ucuz bir işçilik yapılmış olabilir. Bunu yapmıştır, belki bir 50 lira ver demiştir. Bir 20 lira ver demiştir. Bir şey diyeyim ama bu böyle olmaz arkadaşlar. Cihazı bir yakma ihtimali var bile var yani burayı yaparken. Tamam, illaki çok sıkıntıya düşerseniz böyle bir işçilik, benzer bir işçilik yapılabilir mi? Hani hiç bulunmaz. İşte düğme bulamıyorsunuz. İşte parçayı bulamıyorsunuz. Flexi yok. Çok bunalımdasınız. Evet, bunu çalıştırmanız gerekiyor. Ama bu şekilde olmaz. Bu ne ya?
Yani bu teller gerçekten eski bilgisayarların bu şey teline benziyor. Bu hard disk, IDE hard disk şeyden kalkmış, tedaviden kalkmış. Bir de bunları herhalde dağılmasın diye böyle silikonlamış falan. Yazık yazık, gerçekten yazık. İşte benim buraya haftada buna benzer 20 cihazın yaklaşık 10-12 tanesi bu şekilde geliyor arkadaşlar. Bizim yorulduğumuz nokta zaten şey değil, işi yapmak değil, parçayı değiştirmek değil. Sorun şu. Cihaz tamam arıza yapabilir, normaldir. Cihazı bilmeyen bir kişi alır götürür, bir yerlere yaptırmaya çalışır. Sonra o yaptıramaz. O alır başka bir yere götürür, o başkasına verir, bu başkasına verir derken sizin normalde yapılabilecek cihazınız artık bir hurda haline gelir. Sonuçta ekonomik olarak zarar edersiniz. Cebinizden bir sürü para çıkar. Onu da size söyleyeyim. Doğru yerleri bulmanız şart arkadaşlar. Arayın demiyorum. Doğru yerleri bulun. Cihazlarınızı, televizyon, işte bilgisayar, efendime söyleyeyim diğer ev aletleri, makinanız, neyiniz varsa hepsini böyle iyice araştırmadan, iyice soruşturmadan bir yere bırakmayın. Sonra acısını siz çekersiniz. Benden söylemesi. Ben böyle bir işçiyi kabul etmiyorum. Böyle bir işçilik olmamalıydı. Hiç bunu yapamıyorum deyip geri gönderseymiş daha iyiymiş. Evet, bu da benden size PS3 3000 yine az ölümün köşesinden dönmüş diyeyim. Ölümün kıyısından dönmüş videosundan sevgiler, saygılar, Allah'a ısmarladık diyorum.